Alo.
Ali.
Ulan.
Kiminle görüşüyorum?
Ulan sen.
Sen kimsin? Sen kimsin? Beni bırak, sen kimsin? Sen beni bırak, ben seni aradım, sen kimsin?
Ne şerefsiz, ne Allahsız, ne vicdansız, ne haysiyetsiz adamsın lan.
Lan! Ağzını bunu, neredesin lan sen?
Ulan senin götünden kan alacağım ben yavşak.
Bana bak, küfürlü konuşma, senin ağzını burnunu kırarım. Küfrün en büyüğü bende.
Ha siktir lan oradan orospu çocuğu. Sen bir bok yapamayacaksın bana. Sen kork yavşak.
Ay! Lan! Küfür etme lan! Gelsene gün gelene! Gelsene gün gelene yiyorsa!
Ha siktir lan yavşak. Senin lan anan avradını sikerim lan. Orospu çocuğu.